Niye geldik buraya?
Seç beğen istediğin modeli al.
Bak inanmıyorum. Gerçekten benim gönlümü arabayla mı alacaksın? Beni bir çiftlik için sattın. Bir araba alarak da her şeyi unutturacak mısın? Bu mu?
Ben mutlu olursun sanmıştım.
Sen beni hiç tanımamışsın. Kızını hiç tanıyamamışsın. Ben de gönlümü alacağım deyince çiftliği geri vereceksin filan sandım. Ne aptalım.
Bu mu yani? Gerçekten çiftliği geri vereceğim, sen şikayetçi olacaksın ve kadın hapis yatacak. Bunu mu istiyorsun?
Ben intikam istemiyorum. Ben kimse hapse girsin de istemiyorum. Benim tek istediğim senin gerçekten pişman olduğunu görmekti. Bu ne biliyor musun? Veli eniştemin bana verdiği harçlıktan kalanlar. Bu senin bana alabileceğin herhangi bir arabadan çok daha kıymetli. Çünkü fedakarlık var bunda. Sevdiklerin için fedakarlık yapman gerekiyor baba. Eğer gerçekten seviyorsan.
Yer güzelmiş. Sana ilk iş günümü anlatayım mı? Yalnız baştan söyleyeyim, çok sıkıcı bir gündü. Hiçbir şey yapmadım. Oryantasyon süreci diyorlar.
Belli ki parkın şu bölgesi biraz bulutlu. Birazdan bu gözlerden de yağmur boşanacak gibi.
Karan, benim babam niye böyle? Bana kendini affettirecek diye araba almaya çalıştı. Kalbimi kırdı, şimdi gururumu da kırmaya çalışıyor. Hayır, arabayla, hediyeyle bir de beni kandıracak çocuğum ya. Ben sana küçük bir şey getirdim, böyle özür hediyesi gibi bir şey.
Tipik Aleyna. Birinin kalbini mi kırdım? Hop bir hediye alırım olur biter değil mi?
Ben de aynısını Aysel'e yaptım.
Ne yaptın?
Kalbini kırdım, sonra hediye çekivermeye çalıştım. Aynı babam gibi. Ya ben böyle bir şey nasıl yaptım? Nasıl düşünemedim bunu? Nasıl fark edemedim? Bak sen onu bilmezsin. O böyle çok hassastır, çok gururludur. Affetmiş midir beni?
Bilmem. Affetmiştir herhalde.
Ben babam gibi olmayacağım. Onun gibi olmayacağım. Çok çabalayacağım bunun için. Olmayacağım.
Aleyna, sen baban değilsin. Sen farklı birisin. Merak etme. Baban gibi olmayacaksın. Ha? Neyse. Bulut geçti.